Beyler. Hadi şimdi şöyle yürüyelim. Tamam, tamam. Başkanım hoş geldiniz. Ben Sağ olun başkanım. başkanım. Ya, hoş <laughs> geldiniz, Aman oldunuz başkanım. Çekilme. Bugün daha mutluyum. Hakikaten mi? Evet dakika Emel bugün evine Özellikle bugün doğurdu aslında. Yok öyle söyle. Nerede baban anne? Burada oturuyoruz. Kendi başına mı geldi? Yok şuradalar ama. Buraya geldim. Evet. Oğlum arkandaki benim koç mu tamam? Yok yengeç. Başkanım, iki saat Başkanım, 2, saati 2 saat. Başkanım Yukarıya. Başka Yukarıya. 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 Buraya Yukarıya. Yukarıya.

İstanbul'da da büyük bir Fenerbahçe mitingi yapacağız. Çünkü biz bir sisteme karşı bir mücadele başlattık. Adam, mücadelenin başındayız. Bizim camiamız sabırsız. Dün beni yerden yere vuranlar oldu. Adam yine aday, adam adam yine başkan olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Sabırlı olun arkadaşlar. 20 yılda, 25 yılda kurulan şeyler 20 günde, 25 günde değişmiyor. Biraz sabırlı olun. Biraz sabırlı olun. Çünkü... Yok, gerek yok. Benim olduğum yerde hadi Samiye'yi laf etmeyin lütfen. Ama camiamıza sesleniyorum. Biraz sabır öğrenin. Çünkü bizim motivasyonumuzu, gücümüzü, enerjimizi olumsuz etkiliyorsunuz. Bizim verdiğimiz mücadelenin Bazılarınız farkında, bazılarınız çok farkında, bazılarınız bir nebze ama bazılarınız da unutuyorsunuz. Lütfen sabırlı olun. Seçimleri bitiriyoruz. Üç gün sonra transfer yok. Şöyle takım kuracağım dedim, bunu yapacağım dedim. Gerçekten gücümüzü olumsuz etkiliyorsunuz. Biraz inanın, biraz sabırlı olun. Ve güzel günler yolda. İnanın buna. <laughs> zorluklarla, yokluklar içinde, yoksulluklar içinde kuruldu bu camia, bu ülke. Bu ülkenin kuruluşunda ve kurtuluşunda, önce kurtuluşunda, sonra kuruluşunda bu camia, bu kulüp büyük vazifeler edindi, büyük roller üstünde, üstlendi ve inanılmaz şeyler yaptı. Onun için Fenerbahçe Spor Kulübü bir spor kulübünden çok daha fazlasıdır diyoruz ve ilele demeye devam edeceğiz. Bugün Fenerbahçe ilkeleriyle, değerleriyle, prensipleriyle, duruşlarıyla geri geldiği zaman hedef oldu. Son dönemde ciddi anlamda hedef oldu. Aziz Başkan hedef oldu. Alişan döneminde hedef oldu. Benim dönemde bu zirve yaptı. Ama bazen, bazen büyük başarılar, büyük mutluluklar, büyük zorluklar sonrası gelir. Böyle bir dönemden geçiyoruz Fenerbahçe olarak. 13 yılda bir kere, 10 yılda bir kere. Dün de TFF Genel Kurulu'da anlattım. Neden olduğunu, niye olduğunu düşündüğümüzü. Bir kulüp 10 senede toplam puanda birinci ile ikinci arasında bir iki puan farklı orada duruyorsa ve 10 senede bir kupa almayı ilk beştekiler kupa alıyorsa bu hiçbir sportif mantıkla, lojikle sebeple anlatılamaz. Şimdi çapımızda bir buğra dönemi geçiriyoruz. 38 sene, 15 sene, 13 sene rakiplerimiz şampiyon olamadı. Biz böyle bir buğra ama biz bu buğra dönemini sportif açıdan değil hedef olduğumuz için geçiriyoruz. Belki dünkü yaptığım konuşma yine bize hedef yapacak. Ama önemli değil. Biz şampiyonluk için, başarı için ne gerek yanak sıktırırız. Bravo! projemizi çıkarları için veya başka bir şey için inandığımızdan, duruşumuzdan, ilkelerimizden ve bu Cumhuriyet'in bize biçtiği sorumluluktan hiçbir zaman taviz vermeyiz. Ve i̇nşallah ne bir benden önceki başkanlar ne benim dönemimde ne de benden sonraki dönemde bu duruş devam edecektir. Bunun bedeli var mı? Var. Ama inanın bunu meyvelerinde toplayacağımız günler çok yakındadır. Dünkü durum şunuza alkışlayanlar 2-3 hafta sonra muhtemel bir puan kaybında hemen karaları bağlamasınlar. Az kaldı. Biz bu sistemi yıkacağız. Bu sistem derken ben siyasete filan girmiyorum. Siyasetin ismini, gücünü vesairesini kullanıp geri geldiği zaman Cumhurbaşkanımızın hiç haberi olmadan onun yetkisini, gücünü kullanıp oraya, buraya lobi yapıp istediği şekilde futbolu dizayn edenlere söylüyorum. Sonunuza az kaldı. Mutsuz, boşluksuz, adaletsizlikle, haksızlıkla bezenmiş bir sistem uzun vadeli olamaz. Ve çok uzun oldu. Gereğinden fazla uzun oldu. Bizim istediğimiz adalet, Bizim istediğimiz değişim bizim için değil. Tüm futbol için, bütün kulüpler için ve ülkemizin bekası için. Bunu lütfen anlayın. Bir rakibimiz var. Bir güne beyaz dediğini ertesi gün siyah diyor. Bir gün desteklediğini ertesi gün satıyor. Riyad'da. Bize yaşatan Allah Riyad'dan sonra o kulübe yaşatılsaydı ilk ben çıkardım. Haksızlık yapmayın. Hepimiz sorumluyuz. Hepimiz oradaydı. Hepimizin kararı diye. Bir köşeye çekildiler. Ve siyasetin organize ettiği bize olan, bana olan kumpası keyifle izlediler. Keyifli izleyeni yarın bir gün başına gelir. Gülme komşuna, gelir başına, boşuna söylenmemiştir. Arkadaşlar bize üç dört tane transfer lazımdı. İki kanat istiyorduk, bir forvet istiyorduk. Bir sofer, hoca bunu istiyordu. Özellikle Çağlar'ı istiyor bitirdik. Maximayla Lorient arasında istiyordu. İkisi de oluyordu. Maximayla bitirdik. İkinci karar yabancı. 12 kuralı var. Yabancı yaparsak nerelerden felaket edeceğiz? Oğuz Aydın aldık. Dün bana dedi ki başkan top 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 bir oyuncu getirdin dedi. İnşallah dediği gibi hakikaten üst seviye. <laughs> Çok önceden de ben aldık. Sol bek yediği olarak. O da göreceksiniz. Alman Galatasaray gelmiş. O da baş... O da beşe başarılı olacak. Ferdi'yi çok isteyen var. Ferdi'yi biz daha fazla istiyoruz. Ferdi kalmak <laughs> Forvet transferini bitirdikten sonra Ağustos'un sonuna kadar Kadro boşaltıp fırsat transferi için bekleyeceğiz. Bizim kadar basit. Biz onu yapacağız, bunu yapacağız demiyoruz. Yapınca anlatıyoruz. Forvet'e gelince hepiniz merak ediyorsunuz. El çok istiyorduk. Hala istiyoruz. Ama sabrımız taşmak üzere. Buradan da selam olsun. 48 saat kaldı Maria Branco'ya. Oldu oldu olmadı. B, C, D'ye gideceğiz. Jose, Jose, Jose Maria Nasıl diye sorabilirsiniz. Çok etkileyici. Olan zeki ama değil. Raporlama sistemi. Mantı. Yapmak istediklerine ilgili soktu argümanlar. Bunlar hepsi olağanüstü etkileyici. İnşallah lig başladığı zaman, lig ilerlediği zaman, Avrupa kupaları başladığı zaman aynı şeyleri söylüyor olurum. Ama şu ana kadar iyi ki getirmişim. Karayla parayla satın alamaz. İşte bu onlardan biri. Bunu yönetim kurulumuzun odasında kursun. Bir hediyemiz daha var. Bu hediyemiz Jose Mourinho'nun bir dernek için imzaladığı ilk forma. Bu da nasip oldu. Bu forma mağazadaki formalar gibi değil, oyuncularımızın giydiği formalar. Dünyanın en hafif forması, 72 gram. Özellikle onun olması istedik. Daha satışta değil. Dolayısıyla samandıra'dan araçladım bunu.